Kurban Bayramı yaklaşırken otobüs ve uçak biletlerine de ilgi artmaya başladı. Ülke genelinde hareketlilik beklenirken otobüs ve uçak biletlerine de zam geldi. 14-23 Haziran tarihleri arasındaki otobüs ve uçak bileti satış oranları yayımlandı. Özel bir şirketin yaptığı açıklamaya göre Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte ülke genelinde seyahat hareketliliği yaşanıyor. 14-23 Haziran tarihleri arasında otobüs ve bilet satışları hakkında açıklama yapan şirket, Ankara, Antalya, İzmir, Muğla ve İstanbul Antalya otobüs biletlerinde önceki sezonlara göre büyük artış yaşandığını belirtti. Araç kiralama sürelerine %40 artış yaşandığı, kiralamaların %85'in ise havalimanlarından yapıldığı belirtildi. Bayram tatili için hava yolunu tercih edenlerde de artış yaşandı. Yurt içi uçak bileti satış fiyatları %210 oranında arttı. Bayram tatilinde seyahat için en çok İstanbul Sabiha Gökçen ve İzmir Adnan Menderes Havalimanı tercih edilirken İzmir, Antalya ve Muğla en çok tercih edilen varış noktaları oldu. Yurt dışında bayram tatilinde en çok tercih edilen şehirler arasında Paris, Roma, Barcelona, Dubai olurken yurt içinde Bodrum, Çeşme, Kapadokya, Kaş ön plana çıktı. Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte otobüs ve uçak bileti satışlarının daha da artması bekleniyor. Kurban Bayramı tatiliyle birlikte yaz tatilinde başlaması nedeniyle şehirler arası otobüs bilet fiyatları uçak biletini geçti.